Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kuzey Irak'ta iki PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen iki PKK'lı terörist daha Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı mücadelemiz en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecek paylaşımında bulundu. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen iki PKK'lı terörist daha Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi denildi. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen iki PKK'lı terörist daha Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı mücadelemiz en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecek paylaşımında bulundu. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen iki PKK'lı terörist daha Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi denildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.